Masanın lideri çekildi. Yaman lider olacak.
Hızır'ın kalktığı yere sizden biri oturmazsa sizi orada kestane gibi çizerler.
Kimin nefes alacağına, kimin nefes vereceğine bu cezaevinde sen karar veriyormuşsun.
Ne istiyorsanız yaparım.
Ben bu adamlarla savaşırken amcam onlarla nasıl uzlaşır?
Alparslan hayatın tehlikede diye yaptı bunu.
Söyle ona karımı da geri getirsin.
Günaydın.
Dün gece Hızır abiyle birlikte olmuş.
Ceylan abla bunu duysa ne olur biliyor musun?
Ben davasından dönen bir adamla yol yürümem. Bana ait olan bir bağı başkasına bağlarsam...
Bahar Hanım!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.